Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hakkımızda sayfasına bir resim ekleyeceğiz. Kısa tutacağım dersi, sadece resmi ekleyeceğiz ve dersi bitireceğiz. NetBeans'ı ve localhost'umu başlattım arkadaşlar ben. Şurada hemen modalın altında şuraya bir açıklama satırı yazalım. Modal diyelim. Modal başlığı diyelim hatta arkadaşlar, başlığı diyelim şu şekilde. Buraya da hemen modal bitti diyelim. Modal bitti dedik. Burada arkadaşlar bakın, biz hakkımızda da bir Jumbotron'u kullanmıştık. Jumbotron'un içerisine sayfa başlığımızı yazmıştık. Hemen şu şekilde bir görelim bunu da. Geçen dersi hatırlamak açısından. Hakkımızda diyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir sayfa başlığımızı ayarlamıştık. Şimdi bu alana bir resim ve text içeriğini ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde resmi ekleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde artık text içeriklerine bakacağız. Şimdi resmi eklemek için dersimize başlayalım. Öncelikle ben mevcut resimlerimden kullanacağım. Şunlardan bir tanesini kullanacağım. Siz de bunları temin ettiyseniz kullanabilirsiniz bu resimleri. Hemen şu alana, Jumbotron'dan sonraki alana, hatta şunu da belirteyim. Ne olsun burası? Jumbotron olsun. Jumbotron. Başla diyorum. Buraya da tekrardan bu alana arkadaşlar kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Öncelikle sayfa içeriğimiz burada olacağı için ben buraya açıklama satırı yazmıyorum. Hemen bir tane konteyner ekleyelim arkadaşlar. Div class diyorum. Class container diyorum. Hemen konteynerimiz geldi. Konteynerimizin içine sayfamızı ekleyeceğiz. Konteynerimizden sonra bir tane col lg veya sm eklememiz lazım bu iç divimiz. Buraya tekrardan div diyorum. Class diyorum. Col lg 12 diye belirtiyorum. Diğerlerini belirtmiyorum. Zaten diğerlerine de varsayılan olarak 12'ye alacaktır bu.
Daha sonra arkadaşlar burada isterseniz belirtebilirsiniz siz bunu. Ben şimdilik belirtmiyorum ders uzamasın diye. Bir tane daha div oluşturacağım. Ne divim olacak bu? Bu da ana tutucu divim olsun. Nasıl olsun bu div? Tabii aslında buna gerek de yok da şöyle ihtiyaç halinde biz bu div'i ekleyelim. Şimdi hemen buraya bir tane image ekliyoruz arkadaşlar. SRC olayına giriyoruz. SRC'si neymiş? Images'in altında, slide'ın altında resim 3.jpeg. Bunu ekledim arkadaşlar. Daha sonra bunun alt kodunu boş bırakıyorum. Title'ını boş bırakıyorum. Long long desc. Bunu da boş bırakıyorum ve bu tagımı kapatıyorum arkadaşlar. Kapatma tagını kullanın. Tavsiye ediliyor bu. Bu tür kodlar, elementlerde. Şimdi arkadaşlar resmi eklediğimize göre hiç resme bir class falan vermeden gidip bir bakalım sayfamız ne halde. F5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi sayfa resim yani aldı başını gitti. Çözünürlüğünden dolayı. Buraya geliyorum arkadaşlar. Hatta burada vermeyeyim. Kontrol etmek açısından en başa verelim. Class diyorum. Hemen burada kullanacağım class'lar belli. Öncelikle Image Responsive'i kullanalım. Image Responsive'i daha önce görmüştük. Hemen gidelim bakalım ne işe yarıyor. Gördüğünüz gibi sayfaya göre hemen kendini orantıladı Image Responsive. Daha sonra ben buraya bir tane daha kullanmak istiyorum. Bu da image köşeleri oval olsun istiyorum. Image rounded bu da. Bunu da kullandım. Şu şekilde bakın köşeleri de oval oldu. Peşine arkadaşlar resmimiz bakın fazlaca yüksek bir resim. Bu resmi biz buraya göre seçeceğiz zaten eklerken. Şu anda bu resmin ufak olması lazım. Bunun için hemen şu Tool Style'e geliyorum. Hemen burada bir açıklama alanı yapayım önce bir kendime. Bu ne olsun? Yükseklikler diyelim. Yükseklikler diye. Daha sonra bunun altına şöyle gelelim hemen. Nokta diyorum. Max ne olsun? Blok. Blok. Bunlar blok resmi olacağı için öyle yapıyorum. Yani blok resimden kastım hani sayfanın tamamını kapsayacağı için, %100 olacağı için genişliği. Block max height diyorum. Alt çizgi diyorum. Buna 250 diyorum arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. Ve maksimum height'ini 250 px yapıp şuradan da important yapalım ki başka bir şeye takılmasın. Veriyorum arkadaşlar. Sonra da hemen resme geliyorum. Şurada en başa. Şuradan bir boşluk atayım. Şurada başlayayım yazmaya hemen. Blok diyorum. Bakın hemen çıktı. Hemen şunu ekledik. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir görünüm elde ettik. Tabi burada important olduğu için ezdi. Genişliği de ezdi. Buraya gelip benim buna da genişlik vermem lazım. Bu blok olduğu için arkadaşlar. Blok olduğu için buna width %100 vereceğim. Buna da important diyeceğim ki ezilmesin bir yerden. Baktığımız zaman evet şöyle bir resim elde ettik. Ama burada bir arka plan yok arkadaşlar farkındaysanız. Hemen buraya bir arka plan atayalım. Bunu da nasıl atarız? Gene burada aynı yerde tools'larımızın olduğu yerde şurada hemen arka plan renkleri diyelim. Hemen burada arkadaşlar ne olsun burası? BG white olsun, beyaz olsun. White olsun. Evet şöyle. Beyazı da hemen şuradan background vereceğim. Background color vereceğim. Direkt ne olacak bu? FFFF olacak. Beyaz olacağı için. Evet, bu satırı şöyle yapalım. Kopyalayalım arkadaşlar. 2 3 tane. Buna BG white gri diyelim. Şöyle sanırım. Gri. Buna da BG white dark diyelim. Bunun değeri arkadaşlar. Bunun değeri CF CF olsun. Bu daha koyu olacağı için buna da AAA olsun arkadaşlar. Şimdi gidelim sıradan bakalım. Şuraya. Hakkımıza gelelim hemen. Şuna vermek istiyorum ben. Buraya geliyorum. BG diyorum. White verirsem nasıl olacak? Şu şekilde. Bunun bir de padding'i yok ya arkadaşlar. Buna bir de padding verelim. Bizim burada padding'imiz tanımlı mı? Tanımlanmamış padding'imiz. Nasıl yapacağız? Aslında var. Padding 10 piksel var burada. Bir de padding 10 yapayım buraya. Padding 10 olsun. Bu da komple padding 10 piksel olsun. Her yerden padding 10 px diyoruz. Important diyoruz. Buna da padding, hemen bunu alalım, save'leyelim. Şuraya verelim. Bir bakalım nasıl olmuş. Evet, daha şey oldu. Şu an arkadaşlar arka planı beyaz olduğumu bu görünüm oldu ama ben şunu yakalamak istiyorum. Bunun için white değil de white'tan sonra gri deneyelim bakalım nasıl olacak. Biraz ona yakın olsun. Bu çok oldu gri rengi. O zaman biz gidelim bu griyi biraz açalım. Nasıl açalım? Nasıl açalım? Bunu FC verirsem ne olur? FC verirsem ne olur? Bak hemen bakalım buna da. Yani biraz daha iyi. FA verirsek. FA verirsek. Çok mu? Yok, aslında bir şey de fark etmedi. Pardon. Save'ledik. Tamam arkadaşlar, böyle kalsın. Bir de bakın şu alta doğru bitişik. Bundan da kurtulmak için hemen şurada bakın bizim vermiş miyiz? Vermemişiz. Hemen şu margin bottom 0 satırını alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Margin bottom 10 px diyorum. Buraya da geliyorum, bunu 10 yapıyorum. Margin bottom 10 diye. Daha sonra geliyorum tekrar buraya. Padding'den sonra margin bottom 10 piksel veriyoruz. Bir bakalım. Evet, gayet güzel oldu. Şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu sayfamız bu kadar arkadaşlar. İsterseniz hemen şu responsive özelliğini de test edelim. Bakın küçültüyoruz. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sayfamız iyice küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi en küçük hale geldi ve kaldı burada. Hiçbir sorun yok şu anda. Hemen bunu tekrar eski haline getirdim. Bu resmi biz seçeceğimiz için, yani burada bu resim bozuldu ama biz buna göre bir resim seçeceğiz arkadaşlar. O yüzden buradaki bozukluk gidecektir. Daha güzel resimler seçeceğiz. İlerleyen derslerimize, kodlamaya geçtiğimiz derslerde. Şu alan sanki biraz daha böyle çok oldu boşluğu. Hemen bunu da gidermek istiyorum. Container'ın sanırım bu. Container'ın margin top'unu 10 yaparsam düzelecek mi? Yok, çok bile oldu. Demek ki container'ın değilmiş bu. Neyin o zaman bu? Jumboton'un, evet, bunun olabilir. 10 piksel demişim. Yukarıdan. O zaman margin bottom da 10 piksel diyelim buna. Şimdi gidip bakalım.
Evet, buradan da alamıyoruz. Şu var. Acaba şu mu? Yukarıdan 10 piksel aynen. Sanki yok, o değil aslında. Yok. Baktığımız zaman o değil. Evet, o değil. Gene burada bir şeyimiz var arkadaşlar. Container'da şunu da deneyelim. Margin top 10 piksel hangisinde artık tutarsa. Burada değil. Bunu anladık. Padding onları verdik. Container div padding bottom 0 diyelim. Biraz yaklaştık sanki. Buna da padding top 0 diyelim. Bakalım neler olacak. Evet, bunun padding topu yokmuş. Peki margin top 0 dersek var mı? Bu da yok. İlginç. Şunlardan birinden alıyor arkadaşlar. Margin bottom 0 diyorum. Evet. Margin bottom 0'dan alıyor. Şurada da bir padding bottom'umuz var. Bunu gene kaldırırsak varsayılanı kalsın bizim için. Şimdi bakalım. Yok, varsayılan da uygun değil aslında. Ctrl Z yapayım. Bunu 10 yapayım padding. 10 piksel olsun. Bu margin topu kalsın, bakalım neler olacak. Evet, şu an iyi arkadaşlar. 10 piksel iyi. Yani 10'da değil de yani 10'dan fazla oldu da gene de iyi yani. Şu anda. Çünkü şurada da var bakın. Jumboton'um var ama burada. Hem margin bottom verdik hem padding bottom verdik. Böyle kalsın. 10'ar piksel iyi. 10'ar piksel iyidir. Böyle kalsın. Evet, birbirine yakın olsun bloklar. Bu tamam arkadaşlar. Bu dersimizden bu kadar. Kısa demiştim. Bayağı uzun oldu gene. Ivır zıvırla uğraştık gördüğünüz gibi. En azından bunlarla bir kerelik uğraşacağız. Şurada oluşturduğumuz class'ları istediğimiz gibi kullanacağız arkadaşlar. Bunları hemen ayıralım.
Bunlara şuraya padding verimiz diyelim. Daha sonra şuraya gidelim. Şu şekilde marginlerimiz diyelim. Evet. Bunları bir kere tanımlayacağız. Daha sonra bunlarla bir daha uğraşmayacağız. Her seferinde gidip de style vermeyeceğiz. 10 piksel, 10 piksel gideceğiz. 10 piksel çağıracağız. Daha sonra lazım oldukça bunlardan arkadaşlar bakın 20'yi ekledik. Yani lazım oldukça bunları buraya ekleye ekleye gideceğiz. Hepsi buraya eklenmiş olacak yani. Bu dersimizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.